Selamlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te ilk bakış videolarına devam ediyoruz ve bugünkü oyunumuz Alisa. Bu oyunun diğer oyunlardan bir farkı var. Çünkü iki bin yirmi bir yılında yapılmasına rağmen doksanlı yılları andıran bir grafiğe sahip. Hep böyle şey derdik. Yani siz de diyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ah keşke Silent Hill gibi, Resident Evil gibi oyunlar çıksa da biz de oynasak, o zamanın tadı başkaydı falan diye. Günümüz teknolojisiyle o zamanları andıran Alisa adlı oyunu sizlerle beraber oynayacağız. Grafikler gördüğünüz gibi e, PlayStation bir grafiklerine benziyor. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. Steam Oyun Festivali kapsamında demosunu inceliyorum bu oyunun. Bu sene çıkacak. E, çıkış tarihini bilmiyorum. Steam'den inceleyebilirsiniz. Ayarlarımıza bir giriyoruz. Şuradan ayarları, dili, mili her şeyi değiştirebiliyoruz. Ekran çözünürlüğü bin seksen p olmasına rağmen dört üçlük bir ekranda oynuyoruz. Yani widescreen değil, kare formatında oynayacağız. Şöyle bir başlayalım. Bakalım nasıl bir oyun bizi bekliyor. İlk bakış olacak. Yani yirmi yirmi beş dakika civarında bir şey sürer herhalde. Sizler de yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Where am I?
Hep böyle olur değil mi?
What is this? I need to get out of here.
Evet, özledim böyle oyunları. Yani yaşı yirmi beşin altında olan arkadaşlar büyük ihtimalle bu ne ya falan filan diyeceklerdir. Bu arada grafikler e, PlayStation bir grafiği gibi olmasına rağmen bakın eller filan, karakterin hareketi falan bence gayet güzel. Şöyle bir bakalım etrafımıza. Küçük bir komodin. Çekmecesi var. Açalım bakalım. İçinde bir tane tabanca. Burada bir silah var. Yanıma alsam iyi olur. Aldık. Bir de anahtar var. İşe yarayabilir. Bir tane de not var. Sadece bana söyleneni yaptım ama silah benden küçük bir hediye. Yeni evine hoş geldin. Pekala. Bakmaya devam edelim. Buraya nasıl geldim? Ne zamandır dışarıdayım? Nerede uyandığımızı bilmiyoruz. Bu arada elimizde de silah var. Tamam. Silahı aldık elimize. Sadece eski bir hurda. Bu diyalogları bilirsiniz. Gereksiz birkaç nesne falan diye böyle. Sabahlara kadar oynadığımız oyunlarda kilitli bu arada. Hemen bir şey geldi, ipucu geldi. Eşyalarımıza giriyoruz buradan. Anahtarlık. Evet, anahtar, demir anahtar kullanalım bakalım. Şu anda kilitli değil. Bu da oyunun envanter bölümü. Karakterimiz, silahın dokuz tane kurşunu var. Bir de kıyafetimiz varmış. Haritaya baktığımızda henüz açmadığımız yerler görünmüyor. Tamam, devam edelim bakalım. Umarım bulmacaları filan o Silent Hill dönemini filan hatırlatan kalitededir. An, e, aratmaz yani.
No. Excuse me. I.
Zombi mi? Evet, bunu geberteceğiz herhalde. Sık sık. Öldü mü? İçinden ne çıktı böyle? Çarklar çıktı. Onları alıyorum. Dört tane çark var. Basabiliyor muyum? Ha, beş oldu. Ne olduğuna bakamıyorum. Bu arada R bir ile hedef alıyoruz ve istediğim gibi sağa sola yukarı aşağı götürebiliyorum. Neyi yiyordu bu burada? O canavarlardan biri mi? Ölü görünüyor. Pekala. Etrafı biraz inceleyelim bakalım. Bu tarz oyunları tüplü televizyonlarda oynardık. Burada bir karmaşa var. Kitaplar her yere dağılmış durumda. Bir şeyler olmuş. Tamamdır. Burada at gibi bir şey var fakat e, oraya bakamıyorum. Tıkladığım zaman şeyi gösteriyor. Yerdekini gösteriyor. Devam edelim bakalım. Bir tane kapı var. Girebildik. Evet, harita. Normalde üçgen harita falan olurdu. İlla basmamız gerekiyor sanırım. Dört tane kapısı görünüyor. Biri çıktığım kapı. Tamam, bir devam edelim bakalım. Silahı bu arada elime alsam daha iyi olur. Heh. Hmm. İki tane silah kullanabiliyoruz. Pekala. Niye alamıyorum? Şu an. Tamam. Bir tane tablo var. Bir şehir kanalının resmi. Devam. Koş bakalım. Kilitli. Kilit kapağı sol el şeklindedir. Hmm. Sol ele benzer bir şey bulmamız gerekiyor o kapıyı açabilmemiz için. Burada bir tablo daha var. Yaşlı, bilge görünümlü bir adamın parlayan bir kalbi tutarken kitap yazdığı büyük bir tablo. Ama onu rahatsız eden bazı melekler var. Yoksa ona yardım mı ediyorlar? Devam edelim bakalım. Buraya girebildik. Bu arada kameranın yeni açısı nasıl? Ee, yorumlarsanız sevinirim. Cyberpunk videolarını izlediyseniz veya diğer videoları bu taraftan kay- kaydediyordum. Şimdi bu taraftan kaydediyorum. Kemik ve fosil parçaları ile dolu bir vitrin.
Bazı eski tıbbi aletler de var ama bir şeyler eksik görünüyor. Bir not var. Nabız ölçeri ödünç aldım. Küçük bir deney bittikten sonra onu geri getireceğim. Edmiston. Oyun Türkçe değil arkadaşlar bu arada. Ben kendi e, kullandığım bazı programlarla Türkçe'ye çevirmeye çalışıyorum.
Hey, you! No, don't shoot. I can help you.
Who are you? What is this place?
Bu ne lan böyle?
My name is Paul, and this is the dollhouse.
The dollhouse? No, really? What's going on here? And why am I wearing this dress?
Yes. Well, can't help you with that. But if you can bring me some tooth wheels, like this one, I might be able to exchange them for some extra firepower.
Hmm. Hmm, bizim çarklardan.
Hey, hey, don't fool me, puppet.
Tooth wheels or nothing.
Biri var o şeyin altında.
Fine.
Ee, tamam, çarklar karşılığında bir şeyler satın alacağız. Anladığım kadarıyla.
Welcome.
beş tane çarkımız var. Silahlar. Ha, keleş. Görüyorsunuz değil mi? Maliyeti yirmi. Alamam şu an. Kıyafet alabiliyorum. on iki çark karşılığında. Bunlar da kurşun. Evet, bu da bu da kurşun. beş tane, bir tane. Bu başka bir şeyin kurşunu. sıfır nokta kırk beş A C P. Bu da nokta otuz iki. Bunlar da sağlık muhabbetleri. Bizim silahımız hangisiydi? Bir tam olarak bakıp tekrar buraya ihtiyaç halinde geri dönebiliriz. Bir tane büst gibi bir şey var. Orayı bir inceleyelim. Hmm. Silahı bıraktık. Burası bizim dolabımız gibi bir şey. Dolabımız yani. Oha, kıyafeti bıraktık. Abo. İstersek böyle de dolaşabiliriz. Neyse, giyin şimdi. Haritada burası nasıl gösteriliyor ona bakmak istiyorum. Burası haritada şu an bulunduğumuz lokasyon olarak görünüyor. Herhangi bir şey yok yani sev odasıdır falan diye bir şey yok. Silahlarımıza bakalım şöyle. Anahtarımız var. Bu sıfır nokta otuz ikiymiş, tamam. Yarı otomatik. O zaman sıfır nokta otuz ikinin kurşunundan alalım.
Welcome.
Şundan. Maliyeti üç.
Thank you.
Biriktirebiliriz de aslında ama almayı tercih ettim. Hadi etrafa biraz bakıp ilerleyelim. Burada ne var? Ay, yerde kurşun var. Bizim silahın kurşunundan. Kitaplar ve eski kimya ekipmanlarıyla dolu büyük bir kitaplık.
Aynı şekilde yerde bir şey var gibi. Nokta kırk beş. sıfır kırk beş. Yukarıda karga gibi bir şey, kuş gibi bir şey var. Bu vitrinde ürkütücü bir iskelet var. Herhangi bir şey yapamıyoruz. Sağına soluna da yapamıyoruz değil mi? Tamam, oyunun mantığını anlamamız lazım. Her ne kadar oynadığımız oyunlara benziyor olsa da. Bitti mi burası? Ben nereden geldim? Diğer taraftan kilitli diyor burası için. O zaman şöyle çık- çıkalım tekrardan. Geldiğimiz yerden gidelim. Allah! Kaç kaç kaç. Öldürüyor mu acaba? Bir tane boşa gitti ya. Bu arada şarjör. Tamam, kaç. Bunları öldürünce çark alıyorum ya. iki, üç, dört, beş, altı tane sıktım. beş çark aldım. Ee, kaç kurşun veriyordu? altı kurşun veriyordu herhalde. Burası kilitli. Burada da göz. Aynen, kilidin şekli göze benziyor. Sol el, göz. Bir tablo daha var. Bu tablo hasta bir insanı tedavi eden eski moda hemşirelerin resmi. Tamam. Dışarısı bayağı karanlık görünüyor. Hiçbir şey göremiyorum. Bir tablo daha var. Vazonun içerisinde kurumuş bir vazoda kuru çiçeklerin güzel bir tablosu. Pekala, inelim aşağıya. Biraz beklediğimiz zaman Türkçe'ye çeviriyor. Bu ne? Aman bu ne? Kaç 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 kaç. Öldürüp buradaki şeylere bakabilirim. Hemen girmeye çalışalım. Kilitli. Neyse, Allah'tan burada yaklaşmıyor. Kilit bir ağaç sembolüyle süslenmiştir. Peki. Bu ne? Bu kapı açılmayacak. Ee, sıkışmış mı kışmış diyor. Garip görünümlü metalik kök şekilli bir bezemeyle sıkışmış görünüyor. Hemen kaçmam lazım. Neden birisi böyle bir şey yapsın? Yine de insan yapımı görünmüyor. Ay, tamam canım. Gir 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 şuraya. Aman, burada da biri var. Bu ne ya? Her tarafta yaratık. Kaç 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 kaç. Güvenli bir oda bulmam lazım kendime. Şurası. Güzel. Neredeyim ben şimdi? Hmm. İnelim bakalım aşağıya o zaman. Bayağı yaratık vardı. Benim elimdeki silahla bunları öldürebilmem çok mümkün görünmüyor şu an. Her birine beş kurşun harcasak on beş kurşun falan. Yerde bir şey mi var?
Bu neymiş? Suyun üzerinde garip şekilde bir cam kap yüzüyor. İçinde bir kağıt parçası var. Hmm, yani neden bizi karanlığa kapattın, kilitledin diyor. Artık önemi yok. Böylece özgürce yüzebiliriz falan. Böyle enteresan bir diyalog. İhtiyacımız olduğunda belki anlayabiliriz. Devam edelim bir. Kapıdan geçelim bakalım. Hmm, burası da kilitli. Diğer taraftan kilitli. O zaman az önceki yere geri çıkacağız. Daha sonra birilerini öldürmeye kalkabilirim aslında. Orayı bence temizleyeyim. Araştırmak mantıklı olabilir. Kareye basınca şarjör dolduruyor. dokuz tane güzel. yirmi iki tane kurşunum var. Hemen şöyle. Acaba sessizce yürüsem bunu öldürmek... Öldü. Kaç tane verdi? Canım hemen kurşunun yanında yazıyor. Masaya bakmak istiyorum. Bir şey var mı? Eski gümüş sofra takımı. Bu hiçbir şey yapmıyor aslında. Tamam. iki, üç, dört, beş, altı. Güzel. Tamam. on dört tane çarkım oldu. Dişlim oldu. Şarjörümü de doldurayım. Bir tane daha o iğrenç yaratıktan var. Vazonun içerisinde çiçekler gerçek değil. Ee, bu çiçekler gerçek hissettirmiyor. Evet. Geliyor bu. Şöyle. iki, üç. Ha, üç tane de. Kaç kurşuna ölürse, öldürürsen o kadar dişli mi çıkıyor acaba? Bu büyük vazolar neyin nesi ya? Tamam, yürü bakayım. Düşmanlardan arındırdık burayı. Şu kapı açık. Bu da aşağıya mı yukarıya mı? Burada herhangi bir şey yok. Yukarıya. Büyük ihtimalle el ya da göz gibi bir şey bulup o kapılardan birini açacağız. Yerde bir şey var. Kurşun herhalde. Mermi mi? Tamam, güzel. Bir şey var kamerası. Silent Hill falan izleyenler bilirler benden. Kilidin şekli göze benziyor. Pekala. Göz iki oldu. Yukarı çıkmaya devam edelim.
En üst katta bakalım neler var. Ay, aşağıda bir şey geziyor. Orası benim geldiğim yer miydi? Şurada bir şey var kamerası. Yani bir şey var bu. Evet, bu neymiş? Bu heykelin tabanında yuvarlak bir delik var. Buraya bir şey sığabilir. Aynen. Aynısı diğer tarafta da var. Benim herhangi bir nesnem yok değil mi? Bu heykelin tabanında yuvarlak bir delik var. Buraya bir şey sığabilir. Hmm. Kapı bu büyük mızraklarla barikatlanmıştır. Kapatılmıştır. Tek tek bunu koyduğumuz zaman teker teker çekecekler ellerine. Bu neymiş? Küp. Burada bir mektup, mektup bloğu ve bir not var. Notta şöyle yazıyor. Tamam, şöyle yapalım. Edmiston'ı kilitledik. O çok ileri gitti. Bir dakika, zaten yazıyor. Onun akılsız deneylerinden, onun akılsız deneylerinden çok fazla hasta öldü. En kötüsü buna eğlence demişti. Artık eğlence evinde tek başına ölebilir. Hmm. İşte bu Edmiston denen adam bir şeyi de oradan ödünç almıştı değil mi? Küçük bir deney için mi demişti? Ne demişti? Bir harf bloğu. Bu ne işe yarayacak acaba? Tamam. Edmiston'ı bir yere kilitlemişler. Biz de acaba bunun arkasına mı kilitlediler? Burada da olabilir. Aldığım şey neymiş? Bakalım, anahtarlık. Harf bloğu. İnceleyebiliyor muyuz? Herhangi bir şekilde kullanamıyorum. Tamam, inelim aşağıya. Bir tane küp var elimizde. Onu kullanabilecek herhangi bir yer var mıydı? Yoktu herhalde. İnelim aşağıya. O büyük salonun olduğu yeri biraz daha fazla incelemek lazım. Aşağıda bir de dayı var, geziyor. Ona da dikkat etmemiz lazım. Çık bakayım buradan. Silahım elimde. Tamam. Buradan çıkıyorum. Allah. Tamam. bir, iki, üç, dört. Ay. Hadi. Oha, combo yaptı. Çok fazla dayak yedim ya. Kaç tane verecek? Neyse. Bayağı dayak yedim arkadaşlar. Öl, ölüyor mu ölmüyor mu diye beklerken ee, rahat bir çiftlik evinin arka bahçesinin büyük bir resmi. Peki.
Buraya bakmıştık. Şu tablo neymiş? Köprü. Bir köprünün resmi. Burayı incelemiştik sanırım. Şu şeyin içinde ne var? Herhangi bir şey yok. Buradan geldik. Bu tablolarda ne varmış? Bir kulenin resmi. Küçük bir kule resmi. Bu tablodaki güneşin karşılığını seviyorum. Tamam. Bu portre yüksek rütbeli bir adamın tablosu. Tamam. Düz devam edelim. Bakın orada büyük bir kapı var. Heh, burası. Ha, bayağı yer varmış. Burası ne? Açıldı. Mutfağa geldik. Bir tane tava var. Eski bir fırın. Balık mı bu? Masanın, masanın üzerinde yemek, bal mumu ya da başka bir şeyden yapılmış. Oldukça gerçek görünüyor. Hmm. Allah! Abo! Koşma. E yemedi. Ona dönene kadar bir koyacak, gebereceğim şimdi. Yemiyor mu acaba? Brr ediyor sadece. Bence bu işlemiyor buna. Buradan kaç. E? Tamam. Neyse, içeri giremiyor bir solukla. Giriyor mu? Aparkat çekti, geberdim arkadaşlar. Öldük. Büyük ihtimalle merak ediyorsunuz ileride ne olacağını. Ben de merak ediyorum. Ama zaten oyun demo. Ee, bir ilk bakışını yapmış olduk. Eğer hoşunuza gittiyse Steam'de oyunu bulabilirsiniz. Ve aynı zamanda benden de böyle oyunları oynamamı isterseniz oynayabilirim de. Bu tamamen ilgiyle alakalı. Ee, çünkü benim oynayacak çok fazla oyunum var. Resident Evil serilerine başlamıştık bildiğiniz gibi. biri bitirdik, sıfırı oynayacağız, ikiyi oynayacağız, üçü oynayacağız. Onu oynayacağız, bunu oynayacağız. Ama böyle oyunları da incelemeyi seviyorum. Eğer gerçekten bir ilgi oluştuğunu görürsem Kırmızı Kep Stories kanalında kaydedebiliriz. Alisa böyle bir oyundu. Umarım keyif almışsınızdır. Keşke ölmeseydik, biraz daha devam etseydik. Merak ettiniz değil mi? Ben de merak ettim ama ilk bakış kısa olur. O yüzden benden bu kadar. Hoşça kalın.